Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün öyle bir sıkıntı yaşadık ki, öyle bir sıkıntı yani şöyle. otuz ikinci daveti yaptık. Eşref abiyle burada. Öyle bir karar geldi ki ne olacak biliyor musunuz? Abi bir tane biz şu an daveti yaptık.
Hiçbir şey diyemiyorum. Hiçbir şey diyemiyorum abi.
Davet bitti. Davet bitti ve davet hakkında size bilgi vereceğim. Bir tane dünya var. Gezegen. Yani dünya gibi bir gezegen var. Çok uzakta. Oranın boyutu var. Oranın boyutunun şifrelerini şimdi bireysel daveti yapıp bu otuz ikinci davetliden alacağım. Tehlikeli şöyle bir şey var. Bu dünyaya gittiğimiz zaman ne olacak? Oradan dönüş, boyuttan dönüş var ya, boyuta giriyorum. Boyuttan bir de dönüş var. Bu dönüşü unutabilirsin diyor. Eğer unutursan orada kalırsın diyor. Gelemezsin. Burada peki dedim arkadaşım bana söylerse. Mesela Poyraz'a diyeceğim. Poyraz, dönüş duaları bunlar. Ben unutursam bana söyle sesli, ben de orada okuyayım döneyim. Bana diyor ki arkadaşın ne konuşursa konuşsun arkadaşını duymayacağız.
Evet.
Orası öyle bir enerjiye maruz kalıyor ki diyor kulaklar duymuyor. Halsiz kalıyorsun. Akıl baştan gidiyormuş.
Kendi yardımcılarını dahi duyamıyorsun.
Ha, yardımcılarım da bana diyor ki biz sordum oraya gelebilir misiniz? Ben size boyuttan dönüşü verirsem oraya gelip orada ben unutursam bana verir misiniz? Çünkü unutursun diyor gelen davetli. Mezna'ya gidip akıl beyni orada bırakmak da var. Buraya tekrar dönemezsek ne olacak abi?
Kaldın orada.
Orada kaldın. Burada ne olacak? Poyraz şimdi farz et orada kaldık değil mi? Poyraz arayacak yüz on ikiyi, ambulans gelecek. Ne oldu? Boyuta girdiler, çıkmıyorlar. Biz burada deli deli hareketler yapacağız. Poyraz diyecekler ne oldu söyle, boyuta girdiler. Bo- Poyraz'ı da deli gözüyle görecekler.
Tabii ki canım.
Diyecekler bu kafayı yemiş bunlar. Bizi götürecekler Bakırköy'e yallah. Şimdi Mezna'ya, bu dedikleri dünyanın ismi Mezna. Yardımcılarıma sordum tabii, gelen davetli söylemedi. Mezna'ya gittiğimizde orada geri gelebileceğiz mi, geri gelemeyeceğiz mi?
Ama bak bu gezegende de uzaylı demedi ama bak. Belki bu dünyanın içinde bir gezegen.
Dünyanın içinde ne olsun ki abi, nasıl bir gezegen?
Dünya içinde, alemler içinde, alemler diyoruz ya şimdi.
Şöyle abi o boyut, boyut alemlerinden bir tanesi ama şöyle bir şey var.
Hani onu, onu mu diyor acaba?
Gelen davetlinin dediği şu, ya bu Mezna'ya gidersin, Mezna'dan bir emanet gelecekmiş, bir şey getirecekmişiz. Oradan benim getireceğim bir şey var. Eğer onu getiremezsem diyor ki düğümlü kitabı kapatacaksın artık. Düğümünü atacaksın ve düğümlü kitabı bırakacaksın diyor. Ama oraya gidip dediğimiz emaneti getirirsen düğümlü kitaba devam edeceksin. Ben de soruyorum size, Mezna'ya gitmeye değer mi değmez mi?
E şura var. Kurtulmamız için de yüz otuz yedi davetin birisi tamamlaması lazım. E bunu bizden başka kimse yapmıyoruz. Kim yapacak?
Evet. Ben şimdi ben de bunu düşünüyordum. Eşref abi böyle dedi. Dedi ki e şimdi tamam kapatalım, devam etmeyelim. Şimdiye kadar zaten yüz otuz yedi davetliyi kimse çağırmamış. Bu davetliler niye geliyor bana veriyor? E benden önce çağırmamışlar. Çağırsalardı başkasına vereceklerdi bütün görevleri.
Heh.
Demek ki bana veriyorlar. Ama biz de geldik geldik geldik. O otuz ikiye geldik. Mezna diye bir gezegen çıktı. Bu gezegene boyuta gireceğiz ve bu boyutta geri dönüşü unutacağız. Böyle bir tehlike var. Geri dönüşü unuttuk, boyutta kaldık. Ne oldu? Bu hani boyutta kalanlar var ya, böyle deli hareketleri yapıyor. Aynı bizim normal boyuttaki. Oradan çıkamadığını düşün. Devamlı boyuttasın. Ne olacak? Herkes diyecek ya kafayı yedi.
Şimdi güzel kardeşim diyor ki abi bir, bir yere yazın. O yok.
Bir yere yazma diyor, orada hiçbir yere yazamazsın.
Öyle bir şey yok.
Orada beyninde tutamazsın.
Eli, elimize yazsak kayboluyor.
Orada abi bütün kapıları kapattı. Arkadaşın söylese duyamazsın.
Bitti.
Orada diyor, senin diyor bir de şöyle bir tehlike var. Benim yardımcılarım gelecek ya oraya. Ben unutursam bana tekrar edecekler.
O da yok.
Bana diyor ki yardımcıların gelse bile sen yardımcılarını çağırmayı hatırlamazsın diyor. Hani çağırmayı akıl edemezsin diyor. Belki de diyor edemezsin. Hani belki çünkü beyin siliniyor mu? Ne oluyorsa orada bir şey oluyormuş. Ben de ikilemde kaldım ve moralim acayip bozuldu.
Hadi.
Ya
Hadi atıyorum yardımcılar da bizimle geldi.
he.
Peki onun onun da sen duyabileceksin. O da var. O da yok.
He, orada tabii ben Poyraz'ı duyamıyorsam onları nasıl duyacağım?
Hiç duyamazsın. Nasıl olacak?
Mezna'ya gideceğiz mi, gitmeyeceğiz mi? Gidebileceğiz mi, git, gidemeyeceğiz mi? Moralim öyle bir bozuldu ki düğümlü kitaba. Poyraz ne oldu? Ne gördün? Düğümlü kitabı ya kapatacağız, düğümlü kitabı. Senin bağladığın gibi daha büyük bir ip getireceğiz, bağlayacağız.
Başka çare yok abim.
Rafa kaldıracağız. Ya da ya da Mezna'ya gideceğiz.
Başka çare yok.
Sen, ben şimdi Mezna, Mezna'ya gideceğim. Abi var mısın yok musun?
Ömer, senin yardımcıların böyle dedikten sonra bir kere frene bastım ben.
Mezna'ya gelir misin? Evet. Ben seni hiç zorlamayacağım. İkilemde de bırakmayacağım. Sana şu an hiçbir baskı da yapmıyorum abi. Ben de gider miyim gitmez miyim ikilemdeyim şu an ben de.
Ben bak ben şu an ikilemdeyim.
Hı.
Ama sen dersen ki abi gidelim dersen ben varım.
Hı.
Atıyorum. Beyin durdu. Zaten bizim normalde beynimiz duruyor boyuta girdiğimiz zaman.
Boyutta girdiğimiz duruyormuş ve orası daha daha da etkiliymiş.
Daha da etkili bir yer.
Yani ben diyorum ben fazla etkilenmiyorum diyor.
Bu nasıl olacak şimdi?
Ben de etkilenecekmişim. Demek ki gelmeyi unutacağız.
E tamam.
Gelme şifresini unutacağız. Anahtarı nereye koyduğumuzu unutacağız.
Bitti.
Orada kaldıksa iş kötü. Ne olacak? Orada kaldık mı?
Ya, ya bir şey olmaz. Kardeş, ailemiz Bakırköy, Bakırköy'e gelir yanımıza, bizi ziyaret ederler.
Poyraz, Poyraz dayımı arar. Dayım diyecek, belki dayım diyecek ki bunlar hangi işi yere girdi ben bilmiyorum ki. Ki gidim çağırayım. Ya da
Dayını, dayını öyle demez ki.
diyecek ki heh, dayım diyecek ki nasıl girdilerse öyle bir çıksınlar ya da bir dolansınlar.
Kendileri etti, kendileri buldu. Bırak kalsın diyecekler. Heh, öyle, öyle çıksınlar bakayım. Heh.
Gerçi dayım öyle yapmaz.
E belli olmaz.
Dayım herhalde yapmaz yani, öyle bir şey düşünüyorum. Dayım, <laughs> dayım sever beni.
Yok, e, bir iki üç sene bizi Bakırköy'de bıraktırır. Hakan zaten oraya yakın. Hakan gelir gider bize. Başka şey.
Hakan ziyarete gelir de biz Hakan'ı görmeyiz orada. O gelir de biz onu görmeyiz.
Ve aha, şey olacak. Kardeşlerimiz videoyu izlediler. Hakan bir şey yapacaktı. Ne yaptı bu?
Abi Hakan video zaten bugün yayınlanmıştır şimdi. Saat geç oldu.
Olay video mu kalır?
Saat üç. Saat üçe geliyor. üç.
Ha.
E, video yayınlandı. Hakan'ın sö- söylediğini söyleyeyim.
Yaptı mı acaba?
Bilmiyorum. Hakan yapmıştır. Çünkü ben Hakan'a tarif ettim. Hakan bana dedi işte abi boyutta gördüklerin nesneleri bana söyledi. Dedim kılıç gördüm. Nasıl bir kılıç dedi. Tarif ettim şöyle. Rengi nasıl böyle şöyle. Kapı gördüm. Kapı nasıldı böyle.
Tamam, çok güzel.
Tünel dedim. Tünel gördüm. Tünelin ağzını gördüm işte.
Çok güzel.
Bunları tarif ettim. Hakan dedi ben birebir aynısını tarif ettiğin gibi koyacağım oraya.
Ya en yakın neyse onu çizin.
En yakını.
Yani güzel kardeşlerimiz yani.
Aha.
Onlar da yani şey, hayal kursunlar.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi biz gidiyoruz. Ben diyorum ki tünel var. Ya bakıyorlar orada ağaç var.
Ya
Şimdi Hakan öyle bir şey tasvir yaparsa izleyen arkadaşlarımız için biraz daha böyle şey olur.
aydınlatıcı olur.
Evet, hem aydınlatıcı hem akıcı olur.
Şimdi ta önceden bir boyuttayken bize hani bir kitap verildiydi.
Hem de ne izlediklerini bilir. Aha.
Başka bir boyuttayken de.
Aynen.
Hani bir, bir, hiç unutmayın, bir yorumcu kardeşimiz acaba nasıl bir kitap dedi.
He. Evet.
Bir sene bir kardeşimiz dedi ki ya dedi Eşref abim dedi Petra'nın kılıcını alıyor dedi. Ay, o zaman benim emrim sopa kılıç oluyormuş.
Ha, bak işte o zaman Hakan o zaman yapmış olsaydı o zaman o tarif ettiği her şeyi görürdü herkes.
Heh. Çünkü o Petra'nın kılıcı biliyorsun muazzam bir şey.
Aha. Evet, evet acayip bir şeydi. Ama yakında şöyle olacak.
Ne?
Oradaki gördüğümüz yaratıkları da yavaş yavaş şey yapacak.
İşte onu inşallah yani öyle bir şey oldu mu?
Tasvirini yapacak. En yakınında. Çizimlerle falan.
Ha, ne olur? Daha aydınlatıcı olur.
Evet.
Da daha bilgili olur.
Yani en azından biz boyuta kamera sokabilene kadar bu şekilde devam eder boyut şeyler. Şimdi Mezna dünyasına gittiğimiz zaman eğer gidersek tabii, belki şu an net bir şey yok. Belki de gitmeyeceğim. Eğer gidersek orada da güzel bir tasvir olacak ve oranın nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Ve videomuzda bahsedilen bir hafta sonra metafizik saldırı başlayacak. Bunun için tedbirlerimizi alalım. Videoda bahsettim nasıl bir tedbir alacağız, onlardan da bahsettim. Bir de denizin altından gelecek bir tehlike varmış. Hangi deniz olduğu net olarak belli değil şu an.
Denizin altından Allah korusun inşallah deprem falan değildir. Başka bir şeydir ya. Aynen belki de metafizik saldırıyla ilgili bir şeydir. Gelen davetli söyledi çünkü gelir gelmez. Bu videoyu izlediğinizde, yani uzun versiyonunu izlediklerinde arkadaşlarımız cumartesi günü yirmi bir otuzda video yayınlanacak. Cumartesi günü izlersiniz.
E, bundan ne kadar on iki on üç gün önce metafiziksel aslında o zaman başladı, hafif baş, başladı dedi, denildi.
Evet, bu biraz daha sert.
Bu sefer gerçekten şiddetlisi geliyor.
Evet. Şiddetli, biraz daha sert. Yani şöyle tedbir olacak, tedbir.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Başka bir şey diyorum.
Evet, tedbir. Dışarıya çıktınız yani alttan alacaksınız. Kavgaya tutuşmayacaksınız. Değil mi? Bir şekilde bunu atlatacağız abi. Kavga etmeyin. Kavga var ya kavga. Bu arkadaşın olur, sevdiğin birini olur, kardeşin olur, kim olursa olsun. Alttan alacaksın, hoşgörü olacak bir insanın içinde, hoşgörü. Hakkını yedir demiyorum ama hoşgörü olacak.
Ya elin kafiri her şeyi yapar.
Yapar abi.
Sıkıntı yok. Elin kafiri yalan yere şehadet de getirir.
Evet.
O kafir dilini devam ettirir.
Aynen öyle.
Elin kafiri Müslümanlarla çok iyi geçinir ama bir taraftan kuyusunu çok güzel yaşar gider.
Kazar.
İşte bu yüzden
Abi Rabbim onların şerrinden korusun.
amin ama dünyayı artık sarmış, tamamen sarmış Ömer'im.
Evet. Abi zaten var ya ahir zaman öyle zor bir durum ki, öyle bir zor zamandayız ki. Şöyle bolluk içindeyiz. Herkes bolluk içinde. Ben şimdi şu şekilde söylüyorum. O diyor ya yok ya sıkıntımız var. Bolluk dediğim şu. Eski sahabiler zamanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kıtlık zamanı varmış ya. Adamların evinde diyor bir tabak bulgur varsa tamam diyor bizim katımız yemeğimiz var. Bir tabak bulgur.
Tabii ki.
Şu an herkesin evinde Allah'a şükür bulgur paketle var değil mi? Yani bulgurdan bahsediyorum.
Lan çocuklar beğenip yemiyor ya.
Ha, evde senin bulguru, pirinci, fasulyeyi artık çocuklar yemiyor dediğin gibi.
Çocuklar beğenip yemiyor. Yemiyor, yemiyor.
Bu, bu bolluktur. Yani ben bu bolluktan bahsediyorum. Sen işte işte lüks içinde değilim ya da şu eksik bu eksik şeyinden girmiyorum. Ekonomiden girmiyorum. Sadece evdeki olan gıdadan bahsediyorum.
Ya ne diyorsun Ömer'im ya?
Abi bu, o yüzden kıymetini bilip şükür, devamlı şükredeceksin.
Yok ya yok.
Ama daha iyisi olması için de çalışmak gerekiyor abi.
Mecbur çalışıyoruz.
Evet.
Başka çaremiz yok. Yani daha çünkü her gün bir yerde sabit kalıyoruz artık.
Aynen.
Yani gerçekten insanlara bakıyorum.
Evet. İleri gitmek gerekiyor.
Ya kimse gidemiyor.
Aynen.
Kimse hiçbir şey yapamıyor.
Aynen abi.
Ama elin gavuru durmuyor.
Elin gavuru duymuyor.
Bizi hep durduruyorlar.
Elin, elin gavurunda şöyle var. Adalet var onlarda. Adaleti sağlarsak bizde de güzel. Çünkü işçinin hakkıydı, çalışma prensibiydi, çalışma ahlakıydı, üretim ahlakıydı.
Her şey. Her şey.
Bunlar var abi. Bir şey yaptı mı hakkını veriyor. Ama bizimkiler bir şey yaptığı zaman ha, düzgün yapanlar da var ama bakıyorsun altına oyuyor.
Fazlasıyla var. Ha. Hemen önüne bir set geliyor.
He, böyle bir kutu yapmış, ticaret yapıyor.
Tamam, doğru.
Böyle bir kutu yapmış. İçinde neymiş? Bir ilaç var.
İlacı alıyorsun, içinde ilacın şişesi bu kadar, altına böyle bir destek koymuş, içi boş. Ya sen diyorum, sen bir kere onu satarken karşıdakini kandırdın.
Yahu. Şimdi ben sana şöyle, şöyle bir şey anlatayım.
Adalet mi bu şimdi?
Ben bunu daha önceden yine anlattıydım. Rusya'da adam keskin nişan tüfeği yapıyor. bin üç yüz metre adama silahın yaptığı, askere yaptığı tüfeğinin ismi veriliyor.
Hı. He.
Türkiye'de bunu bin yedi yüz metrelik menzilli adam evinin altında yatıyor, yapıyor. Bizimkiler, bu dedim doksan üçte mi doksan dörtte mi neydi?
Evet.
Bizimkiler adama on yedi yıl ceza veriyor.
Abi o eskiden de. Şimdi şimdi genç girişimciler şimdi genç girişimciler yaptığı zaman abi baksana şimdi her şey farklı, her şey biraz daha güzel.
Şimdi Allah'ımıza şükürler olsun.
İyi ki ne de o eski eski o dediğin şeylerden kurtulmuş.
Hamdolsun. Allah'ımıza şükürler olsun.
Evet, evet abi. Abi ben şu an acayip canım sıkkın.
Şimdi iyiyiz.
Şu mezna olayını bir düşünelim.
Ya Ömer, o ben, o ben abim, ben bak ne diyorum ben sana. Varım diyorsan ben varım.
He.
Varım diyorsan varım. Ha, ama bir yandan da içim. Ya bir de geri gelemezsek. A, bak açık konuşuyorum ben sana.
Evet.
Kendi ailemizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, anamızdan, babamız, akrabalarım bir kere koptuk gitti.
Abi her şey bitecek. Eğer öyle olursa gerçekten çok tehlikeli bir durum.
Her şey bitecek.
O zaman şöyle yapalım. Bakalım bir sonraki video otuz üçüncü davet olacaksa mezun olacak. Ya mezun olacak ya da davetler, bu yüz otuz yedi daveti düğümlü kitaba bir çizik çekeceğiz.
Ya da hiç olmayacak. Bak gelen mübarek ne dedi? Bir, bir yer vardı, otuz üçüncü daveti söyleyecek dedi.
Evet.
Orayı.
Aha.
Ama oraya giderseniz dedi. O görevi tamamlarsa otuz üçüncü davette gelecek. E ben
Abi şu an şu an hiç sağlıklı düşünemiyorum.
peki Ömer'im tamam.
Videoyu kapatalım.
Şu da şu da var abim.
Sağlıklı bir düşünelim.
yüz otuz yedi davet bundan sonra hiç sıkıntısız olacaktı. Bu, lan bundan, lan bundan büyük sıkıntı mı var?
Abi zaten sıkıntı yok.
Biz oraya gidersek.
Abi şöyle bir müdahale yok.
Ha.
Sıkıntısız olması o artık tehlikede yok.
Ama şey, asıl tehlike bak bu.
Görev abi.
Ha.
Biz gidip kazıp şey çıkarmadık mı?
Lan böyle görev mi olur?
Şişe koyduk.
Tamam da ama bu tamam ama bu ama bu daha da tehlikeli.
Gökten şeyler indi, kristale döndü. Bu da onun gibi bir şey. Abi ya yapacağız ya yapmayacağız artık.
Düşüneceğiz, taşınacağız.
Abi neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Herkes kendine iyi baksın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ama şu da var Ömer'im. Ee, Türk aklı her zaman ileri gider ya.
Hı.
Gene biz bir, bir formülü buluruz buna.
Bakacağız abi.
Hadi bismillah.